Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça farklı görünen ve bir o kadar da hoş görünen bir örgü modeli hazırladım. Öncelikle ipimi göstermek istiyorum. Kartopu Aksoft. Burası da renk numarası. Modelim tekli sayılardan oluşuyor. 1, 3, 5, 7, 9 şeklinde tekli sayıları ayarlamanız gerekiyor. Ben 15 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. İlk sıradayım. Örgümün arka tarafındayım ve örgüye ilmeklerimi düz örerek başlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ve tekrar ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Bakın burada bir sıra haroşa sırası oluşturuyoruz. Burası modelimiz için önemli. İkinci sıradayım. Örgümün ön yüzündeyim ve sıra boyunca ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin üçüncü sırasındayım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. İki sıra ilmekleri düz ördükten sonra üçüncü sırada arka tarafta bu defa ilmekleri ters olarak örüyoruz. Şimdi örgümün ön tarafındayım ve modelimin dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi, bakın burada bir sıra haroşa sırası oluşturmuştuk İlk başlangıç sırasında. Buradaki haroşa sırasını bu ters görünen ilmeği şişime alıyorum ve sol şişime takarak yeni bir ilmek oluşturuyorum. Bu sonradan aradan haroşa sırasından aldığım ilmeği arkasındaki ilmekle beraber düz örerek topluyorum.
Arada bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar aynı şekilde sıradaki ilmeğin bakın iki sıra altında burada bir sıra ters oluşturmuştuk. Bu ters ilmeği alarak şişime takıyorum ve bu ilmeği arkasındaki ilmekle beraber iki ilmek olarak düz örüyorum. Arada bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki ilmeği aynı şekilde iki sıra altında bakın bir sıra ters ilmeğimiz var. Hemen bu ters ilmeği şişime alıyorum ve yeni bir ilmek oluşturmuş oluyorum. Sonra bu ilmeği arkasındaki ilmekle birlikte düz örerek topluyorum. Arada bir tane düz ilmek örüyorum. Sonra ikinci ilmeğe geçince alttaki ters ilmeği şişime alarak iki ilmeği birlikte topluyorum. Her defasında arada bir ilmek düz örüyoruz. Sonra iki sıra alttaki bu ters ilmeği şişimize takıyoruz ve yanındaki ilmekle birlikte bu ilmeği düz örerek topluyoruz. Herhangi bir ilmek artışı olmuyor. 3 sıra alttaki aldığımız bu ters ilmeği şişimize takıyoruz ve bu ilmeğin bakın üzerindeki kendi ilmeğiyle birlikte düz örerek topluyoruz. Burada aslında 3 sıra alttaki ters ilmeği şişimize takıyoruz ve bu ilmeği arkasındaki ilmek ilmeğin aslında kendisi. İkisini birlikte topluyoruz. Kenar ilmeğini düz olarak örüyoruz. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca tekrar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İkinci modele geçtim. Fakat bu defa modeli kaydırarak uygulamam gerekiyor. Önce arka sırada tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bakın burada bir sıra ters sıramız oluşmuş oldu. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimi tekrar ön yüzde düz olarak örüyorum. Arka yüzde bir sıra ilmekleri düz örerek haroşa oluşturdum. Şimdi tekrar ön yüzde ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi bu defa sıra boyunca ters olarak örüyorum.
Tekrar ön yüze geçtiğim zaman kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilk ilmeğimizi takarak başlamıştık. Bu defa ilk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İkinci ilmeğe gelince ilmeğimizin bakın 1, 2, 3. sıra 3 sıra altına iniyorum. 2 sıra altında 3. sırada bir sıra haroşa oluşturduğumuz için ters ilmeğimiz var. Hemen bu ilmeği alıyorum, şişime takıyorum ve iki ilmek olarak birlikte düz örüyorum. Arada bir tane ilmek düz örüyorum. Sonra tekrar ilmeğin iki sıra altında burada ters ilmeğimiz var. Hemen bunu şişime alıyorum. Yeni bir ilmek oluşturuyorum. Ve iki ilmek olarak bunları birlikte topluyorum. 1, 2 sıra altında yatay vaziyette görünen ters ilmeğimizi şişimize alıyoruz ve şişimizde oluşan iki ilmeği birlikte topluyoruz. Arada bir tane düz ilmek örüyorum. Sonraki ilmeğe gelince iki sıra altındaki ters görünümlü yatay ilmeği çekerek şişime alıyorum ve bu ilmeği arkasındaki ilmekle birlikte düz örüyorum. Son ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyorum. Örgümün arka tarafında tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ön yüze tekrar düz örerek bir sonraki modele geçiyorum. Yani bu ilk başlangıçtaki yaptığım işlemleri burada tekrarlıyorum. Küçük bir parçada modelimi çalıştım. 3,5 numaralı şiş kullandım. Bakın ilerlediği zaman modelimiz bu şekilde görünüyor. Bir üç boyutlu kabartmalı bir model. Biraz daha kalın şiş kullandığınız zaman bunlar biraz daha iri görünümlü duracaktır. Farklı bir model oldu. Her türlü spor şık örgüde kullanabilirsiniz. Sade ve 3 boyutlu görünen şık bir örnek oldu. Umarım beğenirsiniz. Burası da örgümüzün arka tarafı.
Herkese kolay gelsin.